Seni de, mekeni de.
Of of. Abi dur sen dur ben konuşayım. Sen daha da hırlatıyorsun adamları.
Bunlar hırlasa ne yazar Salih?
Ya ben seni sözünü dinlet diye gönderdim. Sen üzerlerine gidiyorsun. Ya adamlar cenazeden yeni çıktı. Zaten hassaslar. Dur.
Salih, onların hassaslığı.
Ferhat, abi siz şimdi ne yeri ne zamanı. Daha elinizdeki toprağı yeni sildiniz, yakışmaz.
Senden mi öğreneceğiz lan yeri zamanı?
Benden öğreneceksin lan o zaman. Ben öğreteyim. Bu mahalleyle başlayayım mı? Bu mahallenin adını biliyor musunuz? Koçova Mahallesi. Ben kimim? Cumali Koçovalı. Bunu size daha önce söyledim. Sözümün üstüne söz istemem dedim. Raconu kestim. Bitti. Şimdi...
Karışacak burası. Devam edelim bence.
Ha? Gitti kara kuzular, geldi Koçovalılar. Ne değişti hayatımızda? Onlar da sizi koruyordu, bunlar da!
Ah! Damat, Kemal, Peki, benimle gelin oğlum.
Oğlum durmayın, bir taksi, ambulans bir şey arayın hadi. Tamam oğlum gel.
Gel, gel, gel. Basma üstüne, basma.
Tamam dur.
Dayan kardeş dayan. Dayan, yetişeceğiz. Az daha sık dişini, yetişeceğiz. Dur lan. Dur. Ne oluyor abi böyle? Dur ulan işte dur. Devam edin siz. Ulan ben senin gibi ciğerin. Ben senin gibi öksürün. Ah! Ah!
Hah. Yetiştirebildiniz mi çocuğu hastaneye?
Ya abi hiç sorma.
Ya sormadan söyle o zaman Medet.
Çeto.
Çato mu?
Çeto'yu çukurdan çıkardılar abi.
Al işte ya. Al işte ya.
Abi ya kusura bakma. Ben arkasından sıktım da yetiştiremedim. Kaçtılar.
Senin bir suçun yok ki Medet. Cumali Bey sırtımızdan yük almıyor ki. Kaçacaktı tabii, ne olacaktı? La havle ve la kuvvet ya. Of! Of!
Gelsene oğlum. Hayırdır? Dert mi var?
Hmm. Çok hayır Kemalciğim. Çok hayır. Çeto. Mahalleden çıkarmışlar. Ama olsun ya. Cumali Bey abimiz racon kesti ya. Onun gururu bize yeter.
Çeto çukurda mıymış?
Çukurdaydı tabii. Ulan aylardır anamızı ağlatan herifi indirecektik. Ama biz ne yaptık? Birbirimizi indirmenin peşine düştük. Aferin bize. Helal olsun bize.
Abi nereye?
Gideyim şu Ferhat'la bir konuşayım. Belki bu gece rahat dururlar.
Ben de geleyim.
Ya bir dur Medet ya.